Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hoş geldiniz. Ee, ben hastayım. <coughs> Arkadaşlar ben hastayım. Bugün ama hasta hasta video çekiyoruz arkadaşlar. Bir de ilk önce başlamadan like ve abonenizi attınız mı? Hemen bir like'ınızı yapıştırın. Tamam. Tamam arkadaşlar. Ee, önceki videomda da gördüğünüz gibi kanal tanıtma videom var ve biraz kanal tanıttım. Ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber benim videoma e, şey yapmayı unutmayın. E, ben e, en çok video çektiğim zamanlar arkadaşlar, yok oyun videoları cuma ve pazar yüzde seksen ihtimalle, en fazla yüzde doksan ihtimalle yok cuma ve pazar ikisinden biri ya da ya da ikisi de e, büyük ihtimalle oyun videosu çekeceğim. Ben bugün de çektim ve üç bin yedi yüz elli yıldız puanı aldık arkadaşlar. Çok iyi. Bir tanesi daha beraber oynayacağız. Chester'ımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar azıcık ses açalım. Biraz daha alalım. Heh. Max ödül dört yüz altmış iki çok iyi. Hemen bakıyoruz. on elmas için ben bu videoyu geldim. Ve yılbaşı hediyesi on elmasımızı aldık. yüz on elmasımız oldu. Çok güzel. Ve hemen on beş altınımızı alalım. Bakalım dükkana. üç bin dokuz yüz var. Oğlum ben bunları ne zaman alabilirim ya? Artık tek kostüm alıyoruz artık dükkandan. Şunu mesela üç bin dokuz yüz var. on bin istiyor. Of. Çok fazla. Hıyber Harun kim? Arkadaşlar Hıyber Harun kim onu şimdi bakacağız. Bakıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. Ha lan çok güzel emoji. üç savaş kazan. Arkadaşlar biz burada oha lan Chester'ın görevi gelmiş. Oo çok iyi. Arkadaşlar biz burada Shelly bir tane görevini oynayacağız. Bir tane de gerçek kupalıda oynayacağız. Videoya like ve abone olmayı unutmayın. Ve yorumlardan hemen diğer videoma ya da bu videoma yazmayı unutmayın. Come on baby. Baby. Bir. Şimdi ikinci atışta kalsın bu. Aha. Çok güzel. Piu. Şöyle yapalım. Haha. Saber ve aha. La abi. Evet bekleyin arka. The brawl on the wall. Şöyle. Lan what the fuck is this?
You want salt with that?
You said the what? Evet. Şöyle yapıyoruz. Come on baby diyoruz.
Şöyle yapıyoruz. Galat var. Evet var yeah. Şöyle yapıyoruz. Ananızı ağlatın ya. Arkadaşlar çok kötü lan. Abi tutun. Tam tam tuttuk. Arkadaşlar arkadaşlar tut tut. Ya abi yenildik. Evet. Come on baby. Evet var var. Var. Şöyle. Ananızı ağlatacağım. Tamam. Evet evet evet. Yeah. Şöyle. Oha lan. Arkadaşlar gördünüz mü? İki güç kaldı. iki. Arkadaşlar bugün çok bağıramıyorum. Arkadaşlar bizim takım hep savunmada. Hiç hata çıkmıyorlar ki. Şöyle donduralım seni. Şöyle. Saga. Şöyle alalım. Evet böyle ve yeah. Hadi gençler. Hadi be. Yürü. Come on. Fuck. Arkadaşlar ya. Lan. Bekleyin. Ananızı avradınızı. Mal. Allah seni. Hadi. Ya. Evet arkadaşlar ben gördüm Mandy de geliyormuş diğer sezona. Gel come on. Come on baby. Şöyle ikili atış. Seni sersemletin. Bir o. Dörtlü atış. Bir. İki. Evet böyle ve. Go go. Gel. Lan. Arkadaşlar bu Chester'ın ağzına sıçayım ya.
Oo. Chester'ı yükselttik. Sürprizleri alıyoruz. Çok güzel. Gördüğünüz gibi Mandy geliyor. Hemen alıştırma maçında bir de deneyebiliriz. Hemen deneyelim. Ödül avı zirve. Bakalım arkadaşlar nasıl. Şöyle botlar var. Come on. Yeah. Gel bana. Oğlum durarak çok iyi ateş ediyor. Çok iyi arkadaşlar. Şöyle. Lan. Durun. Ya. Arkadaşlar şu anda tek deniyoruz. Gel. Uf. Gel. Oğlum Dynamike çok kötü vuruyor. Oğlum canı çok az lan birinci seviyede. İkinci seviye falan hemen yapmak oğlum lazım ya. Şöyle bir bombatalım. Tamam arkadaşlar, güzelmiş. Hemen biz arkadaşlar biz yine Chester'la oynayacağız. Bunda da yenilirsek adamlara hakkımı helal etmiyorum. Keşke takım çağırsaydık ya. Bakalım yenebileceğiz mi? Onlarda da Chester var lan. Sweet beni bu. Aha. Şöyle. Üçüncü atış. Dördüncü atış. Aslında Chester'ın atağa çıkması lazım lan. Chester savunma yapıyor. Değişik. Adam donduralım. Surprise. Lan bok gibi. Arkadaşlar şu anda çok fevkalade bir maç oluyor. Anamızı ağlatın. Lan. Come on baby. Gel gel gel. Babana. Tamam. Ver ver ver. Ah ah. Come on. Şöyle bomba atalım. Arkadaşlar alıyor muyuz lan? Alıyoruz oğlum. Alıyoruz. Hadi. Oh my god. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle anamızı ağlatalım. Çok güzel arkadaşlar. Bir tane de hemen bir kupalı maç alalım.